Bu ne Fikret'ciğim?
Vallahi hiç hoş bir şeye benzemiyor.
Her yere damlattım. Enes'cim yardımcı mı oldun, zorluk mu çıkarttın, hangisi?
Ben bir şey yapmadım. Biraz zorlaştırdım sanki.
Bunu beğendim ya. Güzel güzel.
Bitti diyorsa bitti. Adam yapıyor bu işi ya. Öyle bir.
Hallettik ya.
Ha şimdi onları alamazsın.
Ha alamam. Versen.
Bizde bizde okumuş adam, okumuş adam farklı düşünüyor.
Ayrıldı ayrıldı.
Benim gibi değil.
Bunu böyle keseyim, tamam mı? Şöyle. Şu alttaki parça gitti. Sadece şuradaki parça. <laughs> Tamam. Niyeyse bir an fakir düşünmek geldi aklımda.
Sen böyle yapmazdın ya.
Selam arkadaşlar, keyifli ve yoğun bir haftadan hepinize tekrar merhaba. Yine bu haftamız dodiklerimizin tasarımı ile geçti. En nihayet halledebildik ama bu bir ön halletme diyelim. Yani jantlarımız ve lastiklerimiz gelmediği için, takamadığımız için dodiklerimizin en son oturumlarını ayarlayıp buraya bağlayacağız. Bu sabit bir şekilde olacak ama biz tasarımını tamamladık. Lastik çaplarımız da belli olduğu için artık dodik işini bitirdik. Yok yok, çirkin olur.
Şura et, etli, etli olmaz mı?
Olmaz.
Evet.
Buradan beğendim bak ben şeyi.
Ön taraf tamam.
Önü tamam, gayet güzel. Yalnız arkası kötü. Bak buradan bak. Şeyden dolayı böyle hissediyorum. Kordon olmadığı için böyle hissediyorum.
Oradan tabii onu gösterir bir, bir de şura dalgalı geliyor abi.
Şurayı bir anlayamadım ya. Buradan nasıl bir şey çıkar onu düşünüyorum şimdi. Boyayacağız, yerine koyacağız. Artık uzun bir maceraya dönen ama projemizin en güzel kısımlarından bir tanesi olan koltuklarımızın da biz iskeletini, yani Selçuk Ustam ve bana düşen kısmını tamamladık. Bu arka kafalı ile ilgili nikelaj parçalarımız vardı. Sağ olsun Hamza Ustam onları güzel bir şekilde büktü, ayarladık. Onlar da hazır. Onların arka bağlantıları ile ilgili çözümlemeleri de hallettik. Artık koltuk işi döşemede çok kısa süre içerisinde de bitmiş olacak ve ilk numuneyi görmüş olacağım. Bakalım onda da nasıl bir şey çıkacak. Çok merakla bekliyoruz. Alkantara deri yokmuş, yurt dışından geliyormuş.
Hayır.
on beş yirmi gün diyor. Dedim başka bir şey seçelim, yapalım. Ona göre gidelim yani. En azından başımıza ne geleceğini görelim. Ha kumaş sonra gelir, yapacak bir şey yok ama bir numune olarak biz tamamlayalım.
Ha, geçici bir şeyden de olsa bir yapmaya çalışalım.
Ona yakın başka bir şeyler yapmaya çalışalım.
Bakalım dediğim gibi hani bir hata ne veriyor?
Yoksa ben on beş yirmi gün bekleyeceğim kumaşı. Kumaş gelecek, sonra tekrar yapacağız. Aa şurası şöyleydi, böyleydi. Dedim Fikret'e benim çalışma tarzım öyle değil canım kardeşim dedim.
Doğru. Bir çamurla bir yapalım.
Ve bir an önce evet, sorun neyse bir görelim.
<laughs>
En azından kumaşı bekliyoruz. Ne yapacağımızı biliyoruz.
Ya en azından ölçüleri çıkar ortaya. Ölçülerden sonra çektiği zaman neyle karşılaşacağım? Müdahale edebiliriz. Öbür kumaşı kestiği zaman edemiyor değil mi?
Biliyorsun tarzımı.
Abi.
Yok hayır hayır hayır. Kumaşı kesinlikle büyük tabaka geliyor zaten, o fazla bile. Önemli değil, vakit kaybı olacak derdim o.
yirmi gün abi.
Gümrük işlerini biliyoruz, Cihat hala gelmedi yani.
O ayrı bir sıkıntı zaten.
Hadi ben bir sigaramı çayımı içeyim oradan.
İkinci, ikinci, ikinci bir jant aldırmıyorlar da bize.
İki tane takım geliyor zaten. Gullwing'in jantı da geliyor.
Çifte bayram. Anladın?
Ben geliyorum. Tasarım var. Arkaya geçeceğiz.
Tamam geçelim abi. Arkada. Çamurlayacağız.
Ben orayı bir çamurlayayım.
Ya öbür dobikleri bitirelim. Karşı tarafı da takalım yerine.
Bence tasarım yapalım. Ben çalışmıyorum iki gündür. Ben böyle duramıyorum yani.
Tamam onu yapalım. Kalıbı aldım ben.
Sen müsait bir zamanda yaparsın dedikleri.
Nereye gidiyoruz?
Nikelajcı Hamza Usta'ma koltukların nikelajları var. Geçen bagaja koymuştuk, gidememiştik ya. Şimdi oraya gidiyoruz. Şimdi bir de klişe basılıyor. Klişe tam şu kısma. İsmi hani döşemecide konuşmuştuk ya. Onu da hallettik. Oraya böyle yakılarak oyuntulu bir R Altınok şeyi atılacak. Ebatlar işte bir santime beş santime. Bundan birazcık daha küçük olacak. O da klas bir şey olacak yani. Kovalamaca mı oynuyoruz seninle? Saklambaç. Hoşuna mı gitti, ne oldu?
Ya oraya gidiyorum, yoksunuz, buraya geliyorum.
Gördüm gördüm seni. Şu düğmeye basar mısın?
Ne yaptın Reha, hoş geldin.
İyiyim Hamza Usta. Yardırmaya devam.
<clears throat> Bunu mu kaplıyorsunuz abi?
Şimdi bak şöyle, biz şu ölçülerine karar vereceğiz. Bunları bu eğimiyle bükeceğiz, vereceğiz. Döşemeci bunları içine gömecek.
Şimdi bunu içine nasıl tutturacak bu adam? Şuna şöyle iki tane civata yapayım mı? Tamam mı abi? Buradan denilecek, arkadan somunu sıkacak. Şimdi ben bunun arkası görünüp görünmediğiyle alakalı tereddüt ettiğim için. Şimdi bunu soktun ya abi. Somunu, civatayı somunu sıktın. Kafasını kesecek arkadaş, tamam mı? Arka tarafında bir civata başlık kalacak orada.
E, tamam. Öyleyse öyle. Geçen buna gerek yok diye şey yapmıştık. Ben burayı oydum. İçine böyle bastırdım. Abi sen silikonla da olur demiştin. Arkayı iptal ederim demiştin.
Tereddüt değil. Ben çok sağlamcı adamım.
Tamam. Tamam hallederim. Şöyle hallederim. Bu civataları görmek görmek istemem.
Reha abi şöyle yap.
Anahtar girecek kadar, civatanın kafasını tutacak kadar lokma, ufak lokmalar var ya. Gireriz. Burada delik kalır, hallederiz yani, sıkıntı yok.
Gibi yani, evet.
Bence üç buçuk iyi. Bu iyi ustacığım.
Bu üç buçuk çok güzel Reha abi.
Evet. Buradan da var ya, bence şöyle bir şey yapmamız lazım. Sanki şuna gelir gibi.
Şöyle bombeli mi?
Şöyle bombeli. Ne diyorsun?
Bir şey söyleyebilir miyim Reha abi? Şimdi
Yoksa hiç yapmayacağız oraya. Oraya düz olmaz bir kere.
ben bunları bugün akşam hazırlarım Reha abi. Şimdi Reha abiciğim
Bak bak bebişlerimi gördün mü ustam? Bunlar sac ha. Sacdan bu hale geliyor. Bak bildiğin şu düz saç var ya. Şurada gördüğün düz saçlar şu. Tabii bunları leblebi gibi yiyor Hamza Usta. Çok mu yakışıklı olmuşuz?
bir aklında olsun. Eğer yok bu hoşuma gitmedi dersen, dersen müsaade et Reha abi.
Tabii tabii bir tane numune yapacağız şimdi.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Direksiyon diker gibi dikersek nasıl olur diye de bir fikir sunalım.
Meşhur depo kapağımızın hardtop'la birleşimini hallettik. Bu benim çok sevdiğim bir detay. Bazıları tam konuyu anlayamadılar. Çok şöyle eleştiriler geldi. Orada depo kapağı olur mu? İşte benzin damlar, pompacı çizer vesaire, hortum çizer diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bütün Amerikan araçlarında bu şekildedir.
Böyle kullandığımda bir aracım var zaten. Ben depo kapağının yerinden çok memnunum. Depo kapağı dediğiniz estetik olmalı zaten. Tamamen bunun kaygısı içerisindeyiz. Yoksa işlevsellik olarak bazı sıkıntılar olmuş olabilir ama depo kapağının yeri çok güzel. Ben buna çamur gireyim mi ustacığım?
Abi girelim, üstünü hemen biraz ıslatalım. Üstünden de yeni macunlarla şöyle bir rutuş yapalım bunu. Ha, yani olduğu yerden devam.
O normal su mu?
Evet.
Okunmuşsun. İyi ki şu çamuru getirttirdim sana ha.
Ya alçıyı bıraktık ya. Bir kadem atladık.
Bundan önce alçıyla mı yapıyordunuz?
Evet.
Çamurdan önce şey alçı kullanıyoruz da alçının şeyi şu, sürüyorsun ya zımparayla istediğin şekli verebiliyorsun. Yani çatlama yok, bir şey yok.
Bunlar zımparaya gelmiyor.
Ha, ama bu hızlı görüyorsun, tamam karar veriyorsun, devam edebiliyorsun.
Bunu bununla mı yapacağım ustacığım sence? Sence bununla mı yapacağım bunu? Bu azar azar mı yapayım bunları, yavaş yavaş mı yapayım?
Azar azar yap sen, yüzeyden al abi.
Ama bu sert ha.
Abi o zaman şunu al abi sen.
Yo yo hayır, şey sert, çamur ya. O kadar suluyorum.
Tamam, şöyle yüzeyden tarayacağız, tarayacağız. Hem sulayacağız.
Tersten şöyle.
Tersten. Evet.
Ha bu arada işin çoğunu da ben hallettim ha.
Evet.
Bu arada, bu arada şunu hatırlatayım sana. Bak bura böyle şişecek ya. Oradaki taktik korumayı da kapatacağız.
Tamam.
Şunu şablonunu oluşturalım. Burası şöyle geliyor. Şöyle gelsin yani.
Tamam.
Burası da böyle gidiyor. Yine bir artistik yani.
Hayal ettim. Ne zaman?
Nasıl ne zaman? Şimdi. Ben sana çıta bulacağım şimdi. Dur. Bunu beğendim ya. Güzel güzel.
Bitti diyorsa bitti.
Bunun şablon yapacağım da. Daha düzgün bir şablon yapacağım. Her yere damlattım. Enes'cim yardımcı mı oldun? Zorluk mu çıkarttın? Hangisi?
Ben bir şey yapmadım.
Ben biraz zorlaştırdım sanki.
<laughs>
Sonra yükleniyorsa da şimdi orada camdan kopacak o. Dişine çürüyor ya.
Arabayı komple çamur yapacağız gibi.
Öyle yaptık ki zaten çamurdan yaptık.
Kaç kilo harcadın toplam arabaya?
yetmiş beş.
Çok net bir cevaptı.
Para veriyoruz herhalde, biliyoruz verdiğimiz paraları. iki yüz, dört yüz, altı yüz.
iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli. iki yüz elli.
iki yüz elli.
Hı? Suluyoruz.
Yiyecek bunlar, araba olacak abi. Biraz e, döküm tekniklerimize farklı bir teknik ekledik. Çekme kalıp. Bu zamana kadar hep tek taraflı kalıplar kullandık. İkinci koltuğumuzu yapmakla ilgili tekrar uğraşılmasın diye, birebir olsun diye her yönünde kalıbını alacak şekilde farklı bir teknik kullandık. Çekme kalıp. İkinci koltuğumuzun da imalatına başladık. Onu da çekme kalıpla yürüttük arkadaşlar. Bu da birinci koltuğu yaptık ya, tekrar uğraşmayalım diye aynısından, çünkü orada bir kalınlık ayarlaması gerekiyordu değil mi? Selçuk Ustam o çok uğraştıracaktı.
Evet abi.
Birebir ikizi çıksın diye ilk defa yapıyoruz bunda daha biz. Çift taraflı kalıp bu. Hem buradan kalıp var hem oradan kalıp var. Bunda direkt Malzeme çıkacak. Önü de arkası da kalınlığı da karşıdan bakışı da her şey birebir aynı olacak değil mi Selçuk Usta?
Tabii ki.
Bu da kalıbı uğraştırıyor.
Söylemediğimiz bir şey var.
Ne?
Bekleyeceğim. Öyle yok. Hemen hepsini tiyoyu verir miyiz?
Neyi söylemedim? Ben de bilmiyorum.
<laughs> Sana da sürpriz.
<laughs> Ne sürpriz?
<laughs> Şimdi sadece dök dökümü görüyorlar ya.
Hayır, kalıbı görüyorlar şimdi.
Ya kalıbı görüyor. Döküm yapılıyor. Ama çekme kalıbı gören yok tabii.
Niye ben gördüm ki? Kask çıkardım ben.
Sen nasıl gördün abi?
Kask çıkardık ya burada bir tane motosiklet kaskı yapmıştım. Bir arkadaşına. Motosiklet deposu pardon.
O çift kalıp. Arkalı önlü. Çekmeli kalıp ayrı. Üç parça oluyor.
Tam ben biliyorum çekmeli kalıbı. Bunu ayıracaksın, onu ayıracaksın. Ortadan diğer parçaları ayıracaksın. Evet.
Heh, bu kaburgalar çekme kalıp abi.
Tamam işte anlamış mıyım? Koltuğu neyi bu? Kafalık kısmı.
Başlık.
Çift taraflı çektirmeli kalıp.
Çekme kalıp.
Merakla bekliyoruz.
Evet. Adam yapıyor bu işi ya. Öyle bir.
Hallettik ya.
Ha şimdi onları alamazsın. <laughs>
Ha alamam. Versen.
Bizde bizde okumuş adam, okumuş adam farklı düşünüyor.
Ayrıldı ayrıldı.
Benim gibi değil.
Aslında şuradan şöyle vursan şuna. Vursana şuna.
Yok olmaz. İçinde bunun civata var.
Neyin civata var?
Abi şunun civata yatağı burada ya.
Civatayı mı bozacak?
İçinde de tabii civata.
Bu girer mi?
Yok yok yok. Dur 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 ben çıkartayım.
O zaman dur civatası.
Civata gidiyor. O civatayı alamayız içinde bir daha.
Civatasını taksana şuraya bir tak.
Ha ondan vurayım.
Evet.
Ha ondan vurayım ağzını bozayım diyor yine.
Haydi geçmiş olsun. Meşhur takla korumalarımızın içiyle ilgili ilk denemelerimizi yaptık. Tabii burada ne çıkacağını bilmiyoruz. Bu da çok kolay bir şey değildi. İlk numuneyi aldık. Onunla ilgili bazı düzenlemeler yapmamız gerekiyordu. Bazı şeylerin giderilmesi gerekiyordu. Beklediğimiz şuydu. Bu yıldızların kenarlarının düzgün çıkmasını istiyorduk. İstediğimiz gibi oldu. Asıl aldığımız şeyi aldık ama ufak tefek şeyler var. Bir an önce onları da giderip tekrar üretimini yapacağız. Bu ne Fikret'ciğim?
Vallahi hiç hoş bir şeye benzemiyor.
Ne bu?
Manifold şey mi? Havalandırma mı?
Bak, hakikaten kimse bilmiyor ha. Ne bu?
Manifolda benziyor. Havalandırma lan motoru.
Vay anasını.
Motorun havalandırma mı?
Evet bu neymiş? Vallahi özellikle anlatmam gerekecek o zaman ya. Şöyle dönecek, gelecek, filtreler buraya girecek.
Ha ondan öyle takozladık. Ya sen soba borusu gibi alıp gelmişsin. <laughs>
Soba borusuna da benziyor gerçekten.
Tabii canım. Baksana bir gümüş var. Yani mangalın birini burada yakın, birini orada tek çıkış. <laughs>
Her şey yolunda gidecek diye bir şey yok. Proje yapmak da böyle bir şey. Oldu aslında da bazı düzeltmeler yapmamız gerekiyor. Şimdi parçayı bir alayım, onu bir halledeyim. Bir an önce tekrar bir deneme üretimi daha ama amacımız yıldızların çıkmasıydı. Ben numuneyi görmedim, videoyla gördüm. Şimdi yakından bakacağım. Yıldızlar çıktı ya, gerisi kolay. Yıldızlar çıktı ama şu yüzeyler bozuk geldi. Ama bak yıldızın şekilleri, bak bir de şurada jel kotlar kırıldı. Doğrusu şu aslında. Yüzey de bu, yıldız da bu. Yakalamamız gereken bu yani. Bir de kalıptan çıkartırken çok zorlandılar. Ama nasıl?
Hayır öyle bakma ya, iyi bak yani. Şunun gibi her şeyin düzgün çıktığını, bunun da forjitlerin parladığını, aseton nerede? Birazcık daha toparladım mı gözünde? He? Bir yardımcı ol. Beğendim falan da bir şeyler de.
Çok iyi.
<laughs> Bence güzel. Ben kafamda şekillendirebiliyorum.
Zemini düzeltip onu da spreyle attığımız şey tabancayla atarsak eğer sıkıntı kalmaz.
Bence su. Mesela şunlar kırılmış.
Evet.
Kırılmasaydı.
İşte o şeyle alakalı. Jelkot oraya doluyor ya.
Aha.
Ondan ya kal- abi bir de kaldırırken bir buçuk saatte söktüm ha.
Canım benim. Canım benim, ben onu bir dahaki sefere ben kaldıracağım. Dremeli alacağım. Şöyle şöyle keseceğim bunları, tamam mı?
Yok yok, şeyin kalkmasında problem yok. Kalıp kalkıyor. Yıldızlar kalıyor içinde.
Tamam bak şöyle. Ben bunları böyle böyle dilim dilim kesersem, tamam mı?
Hı hı.
Onlar böyle parça parça çıkar.
Ya burada biraz da sıkıntı nerede biliyor musun abi? Yıldızlar çok şey. Yani yıldızlar şöyle olsaydı, piramidik olsaydı bizi çok rahat.
Tam onları yap, yapayım ben sana.
İşte piramidik olsaydı yıldızlar lık diye çıkardı. Çünkü tutunuyor bak.
Tam yapayım ben sana.
Bizim şu köşeler var ya bak dibe doğru.
Benim zaten yıldızın bastığı yer önemli değil mi?
Ha.
Ben sana onların hepsini Dremel'le şey yapayım, piramit yapayım.
Ya kenarları, yani yıldızın yükseltisi var ya abi. Bizim diğer şu ha. Şu var ya bak şimdi bizim burada dik ya abi bak.
Ha burada.
Bu dik olduğu için çıkmıyor.
Tamam tamam. Bunları yatırayım hepsini.
Şunları şöyle çaprazlı şöyle şöyle yatırırsak o zaman on numara olur abi.
Tam yatır, yatırayım hepsini. Bize zaten şurası köşesi lazım ki yıldızın tepesi lazım değil.
Değil.
Bu yüzeyde bu dolgu astarı bunu götürür ya.
Bence de götürür abi.
Bu bozuk olan değil mi? Bu yanlış olan.
Hı hı. İlk bastığımız abi o. Böyle örnek olsun diye.
Bunu verebilecek misin sen bana?
Şimdi mi?
Hı hı. Uzun mudur iş ya? Veya ben temizleyebilir miyim? Ama bence oldu bu iş yani. İşte bu. Çok güzel çıktı işte.
<laughs>
Jel kotlar olmayacak.
Aynen. Direkt kumaş olacak.
Yüzey düzgün olacak. Çok da kolay oldu ha.
Bu kadar abi zaten mantığı buydu. Ürün çıktıktan sonra gerisi kolay.
Şuraları maket bıçağıyla halledeceğiz.
Yok, küçük bir tane zımparayla abi şöyle.
Ne gülüyor? <laughs> Konu.
Ha? <laughs>
<laughs> O
Kardeşim her söylediğimizi anlayacaksanız yani.
Kendi. Aslında başardık, evet.
Yani şöyle küçük bir zımparayla da abi şöyle hafif ince törpüler var ya, törpüyle, eye ile aynen, hatta bak şunla şöyle.
Aynen öyle. Eye eye eye.
Tam istediğimiz gibi çıktı abi işte.
Bence olay bitti. Kenarlarını bayağı pahlayacağız. Evet.
Kaç tane yıldız var abi burada?
Sence? otuz altı bence.
Var.
Bence elli ikiyi geçiyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Abi bir saniye. Yorumlarda bekliyoruz.
<laughs> Ha, oraya geldim.
Sayısal şeyim çok iyi.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Bak fena yapmamışım ha. Belki doğru saysam otuz altı bile çıkacak ha. Ve hardtop'ımızı bitirdik artık.
Evet. Az bir zayiatımız var. Önemli değil.
Temizlik zamanı.
Şu lipi şimdi Doğan Ustam ön tarafını kusursuz bir hale getirecek. Forjit, forjit için kalıp alınacak. Ama bu çatlıyor bunlar buradan ya. Bunlar azıcık bir yüklendiğinde güçlendirme yapıyoruz zımbalarla.
Sonra zımparalanacak mı?
Ön tarafı zımparalanacak, macunlanacak, hatta boyanacak bir de yani. Sanki gerçekten ürünü üretmişiz gibi.
Yani bir tane
Bunu ne kadar temiz çıkartırsak görünecek yüzeylerini, bu bile temiz aslında ama biz daha mükemmelini istiyoruz. Boyanacak, kalıp alınacak, ondan sonra karbon fiber alınacak, kalıbın içine dökülecek yani.
Hmm. Niye direkt buna yapmıyorsunuz?
Model elimizde dursun istedim ya. Bir de böyle daha kaliteli çıkacak yani. Bir de bunların içine böyle yıldızlar vesaireler falan yerleştirmeyi düşünüyorum ya. Böyle bir atraksiyon işimiz var ya.
Hmm.
Bana böyle işlerle gel ya.
Değil mi?
Gel bak yakından çek. Teller içinde kaybolacak. Gördün mü? Kayboldu. Gel dene bakalım. Al. Rolleri değiştik. Hadi bakalım.
Benim evimi ikiniz mi bölüşüyorsunuz? <laughs>
Bas basmam gerekiyor mu?
Yo ben taşarı taşı taşör ettim. Basman gerekiyor tabii.
Ha.
Tabii şimdi eğitim mi veriyorsun?
Evet.
Abi o zaman bunun hesaptan benim hesaba aktarıyorsun.
<laughs> Bu, bu senin yövmiyeler nerelere dolaşıyor böyle ya?
Ders verdiğimiz için bu hani e, kurs bedeli olması gerekiyor. Bak oğlum elektrik parasını Reha abiler, öğrenme parasını bana.
Oluyor mu?
Sence?
Ama
Bence oluyor ya.
ben bunu bunun üstüne koyacağım. Bunu yeri yerine alıyoruz. Alttan şu kesiklerimiz var ya.
Hı hı.
Alttan buna göre çizeceğim. Nereye geliyorsa tabi bunu keseceğim.
Ha keseceksin onu sıfır. Şu yüzeyi buna sıfırlayacağız.
Tabi şöyle koyduğumuz zaman buralar diki, dikişini atacağım. Arkadan el yapı işleyeceğim. Olayı bitiriyorum.
Abi arabanın üstüne ne oldu ya?
Neyse.
Nasıl?
Arabanın
Ne olmuş?
Neresine ne oldu?
yok.
Sen bu halini ilk defa gördün değil mi kabriyo halini? Nasıl?
Daha güzel bence. <laughs>
O tartışma konusu işte zaten. Değişik bir şey yapıyoruz ha.
Ne düşünüyorsun abi?
Bugün bitirebilir miyim diye onu düşünüyorum. Biter mi? Ama biter.
Alttaki çamur yüklendik ya.
Evet, çamurun kalınlığı var.
Çamurun kalınlığı var burada. Bu vidalar boşa düştü o yüzden. Genel kültür bilgisi sana Enes'ciğim. Şimdi bak böyle giriyorum ya. Bu bunu ittirmeye başlıyor. Matkabı ters çevirmen lazım. Bir direğin genişlemesi lazım yoksa kırar. Bak şimdi bu parçayı çekmiyor kendisini, anladın mı?
Ben de içtekini saplamaya çalışırken dışını yontmasın diye yapıyorsun sen.
Evet onu yapıyoruz zaten. Onu anlatıyorum.
Ha.
Terse çevirmen lazım. Etrafını genişletti, düştü.
Hmm.
Artık bunu çekmiyor yani.
Sanırım genel kültüre değil Türkçe'ye ihtiyacım var. <laughs>
Şimdi ne yapacağız? Bunları buradan çizeceğiz.
Buradan kopartacağım.
Dolayısıyla bu ikisi ayrı parça olacak. Ucuca gelecekler. Hani senin o teller var ya. O tellerle de bunları nasıl çatlamayacak onu düşünüyorum. Çatlamayacak diyorsun.
Kaç yıl garantili?
Ne getirdim? Yüz yüz yıl. Ne getirdim ben ona?
Ne getirdin? Tül elyaf getirdin.
Tülele işledim abi, o bitti.
Kırpık elyaf getirdin.
Evet.
Öğrenirim ben.
Hele bak ne getirdim.
Forjit diyoruz buna biz. Sök tak, sök tak. Çamur yap, dağıt, kalıbını al, kalıba dök. Çıkmıyor. En sevmediğim şey boşta olan vidayı çıkartmak. Bence yanları atmana gerek yok. Bunu çizip kesip yapacaksan kesip tekrar mı koyacaksın bunu? E tam şurayı bir çiz. Yanları atmamızın bir şeyi yok ki. Keselim, ondan sonra yanları atalım.
Şimdi şurayı yapıştırmazsam nasıl keseceğim abi?
Zaten şurayı kesmiyor musun sadece? Komple mi keseceksin?
Valla şuraya kadar şöyle ineceğim ben bunu şimdi içeride.
Tamam patronum, tamam tamam. Kızma.
Sen, onun için seni hep geriden aldırıyorum ya abi. Mesela bunu da buradan at. Buraları kopartacağım. Şu çerçeve hariç geri kalan tavanı kesiyor.
yüzde doksan beşine kadar anlamış durumdayım da. Ben şunu anlamıyorum diyorum.
Şimdi tamam.
Ben şunu anlamıyorum. Niye ben bunu buradan böyle dışarıdan kesip şöyle kesip sonra bunu hiç indirmeden ikisini birleştirip zımbalamıyorum, onu anlamıyorum. Çizince ne oluyor yani? Yani şimdi şunu kestim ya. Bak burayı keserim.
Tamam keseceğim zaten. Tamam kestim orayı.
Burayı kestim, şu iki parçayı kaynatırım birbirine. Sonra burayı keserim, sonra şu iki parçayı kaynatırım.
Tamam.
Sonra şurayı keserim. Zaten kestiğimde şunun altındaki parçayla bu ikisi aynı anda hizaya gelmiş olur.
Evet.
Bunları böyle bir dikişlerim. Hiç arkadan falan çizmem ki ben bunu.
Tamam doğru. Bir de arabanın içinden bak abi.
Ne olacak ki bakınca?
Basarımız var ya, şuraya basıyor ya.
Evet.
Oralar falan hep kesilecek bak. Ya da sen orada dur abi, bak ben şuradan sana tarif edeyim. Abi kafanı içeriye al abi.
Aldım.
Bak şuraları görüyor musun abi?
Evet.
Buralar böyle komple kesilecek.
Tamam, ben, ben zaten kesiyorum ki yani.
Kesiyor ama sen nereden kesiyorsun? Buradan değil.
Tamam bu... Hayır, şu parçayı buna tuttururum, sonra onları keserim, dert değil ki.
Sen.
Zaten ben burayı kesince şu parça aşağı uçuyor ki.
Tamam.
Anladın mı ne demek?
Oturun.
Oturumu da tekrar üstünde alacaksın.
Ha işte. Onun için ben buradan nereden keseceğim? Bak nereye kadar geleceğim? Bak şu vidanın buraya kadar geleceğim ben mesela. Niye? Çünkü bura düz basıyor. Bir, bir buçuk karış düz basıyor ama geri kalanı yok.
Tamam, benim kafamda bir şey var. Biraz yapılış yöntemleri farklı. Tersten çizip kesince ne oluyor? Anlamış değilim yani. Ya sebep, esbabın mucizesini anlamadım yani.
Şunları şuraya kadar uzatsaydım, bak abi senin dediğini yine yapardım. Yine de aynı değişmeyecek.
Canım ustam, bunu böyle keseyim, tamam mı? Şöyle. Şu alttaki parça gitti. Sadece şuradaki parça. <laughs> Ya öyle şapkan düşer.
Abi şu karşıya bir bakar mısın?
Baktım.
Bak civatanın bastığı yeri görüyorsun.
Tamam.
Bura tutuyor bak, ondan sonra ne oluyor? Görüyor musun? Oturum ta nereden nereye çıktı bizim.
Tamam.
Ben şimdi neye göre keseceğim bunu dışarıdan?
Usta. Ne yapıyorsun şimdi?
Kesiyoruz abi. Ne kadar az tuttun o kadar yaşarsın.
Nereye keseceksin ustacığım?
Ne olur ne olur.
Yarısını bir tutturalım. Düşünce bu sefer hiç uğraşamazsın yani. Şöyle koyalım değil mi?
Yo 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 abi gittik artık.
E, yamulur ki öyle.
Yok abi bak buna bastığı zaman buraları önemli değil, malzememiz var.
O zaman uzun o. Peki. Bir, bir an fakir düşünesim geldi de.
Şuradan gel biraz abi.
Niyeyse bir an fakir düşünmek geldi aklımda.
Sen böyle yapmazdın ya. Sen sık. Sık abi. Tamam kalsın.
Yavru koptu işte. İşte budur.
Ya bunu da alıyor.
Yine sıkıştırdın. Dört etti ha. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Buraları dolacak. Arkasından kırpık elyafla işleyeceğiz. Doğru mu? Ya.
Arka düz elyaf, buralar kırpık elyaf.
Ama orada bir kabartımız olacak değil mi? Şu arkasında şöyle bir.
Çok az çünkü bu iki, üç kat, bu beş kat.
İki kat ince çünkü bu, evet. Bu daha kalın. Evet.
O beş katı buradan ikiye aldık. O ikiyi de bununla beraber yüzleştireceğiz.
Ama o zaman bunun arkasından şöyle bir kısmını alacaksın.
Alsam olur, komple yüklensem de olur.
Tıraşlayacaksın.
Abi senin yaş hedefin yüz müydü?
Yüz garanti verdim bunu.
Ha, yüzden öncesi olmaz diyorsun.
Yok.
Dayanıklılık olarak fiberle yaşıyor saçmasın.
<laughs> Fiberin ömrü kaç yıl?
yüz yıl abi.
<laughs>
yüz yıl sonra ne oluyor buna? Yok mu oluyor?
Tam yüz yıl sonra garanti yok işte. Fiberin garantisi yok ki yüz yıl.
Yok var. Yeni fiber. iki milim tuzlu suyun içinde, bak bu garantili araştır değil mi? Tuzlu suyun içinde iki milim sadece oksit oluyor. Atıyorum deform oluyor. iki milim. Sen bunu on kat atarsan ya da on beş kat çarpı yüz hesapla bin yıl yapar.
Ya zaten tekneler de bundan yapılıyor. Ahşap olmazsa bu. En sağlıklısı da bu zaten. Yani sağlıklı derken uzun ömürlüsü de bu. Bak Ömer yüz yıl garanti verebilir ha.
Hı?
Yaşı daha genç çünkü onun. Sana yüz yıl garanti vermek kolay şimdi.
Tabii canım. <laughs> Olur, olur mu?
Kaybedecek bir şey yok.
Gelip bana mesela kardeşim tamir et ne diyecek?
Şimdi bak bunu ne yapacağız biliyor musun ustacığım? Bunu buraya işleyeceğiz. Yani şunun burada olacak. Bu da kaportada olacak. Bu buna bastığında çat diye kilitlenecek. Artık vidalamayacaksın. Böyle yapacaksın bu işi. Denemek ister misin? Al çek. Bunun açılmasının imkanı yok. Hardtop'ı getirdim. Bu da bunun içinde olacak. Tamam mı? Şu içeride gömülü olacak. Yani bu buraya oturacak sıfırına. Hardtop oturduğu zaman kilitlenecek.
Peki renk bu mu?
Hayır. Biz şimdi oranın kaba hattını verelim. Onun Doğan Ustam'ın o muntazam ellerine vereceğiz ondan sonra.
İçe dolduracağım abi.
Hadi yemek vakti. elli dokuzdan da Doğan Ustam mangal masası yaptı. Nasıl oldu?
Pürüzsüz.
Heh, şimdi bu cam gibi çıkması lazım işte. Şöyle dokunurken bile acayip hoşlanıyorum ya. İşte bu emek. Arayalım bakalım. Şeyse şimdi döşemeciye gidelim. Klişeye bakalım. O delikli kumaşlar geldi. Onlara bakalım. Takla korumanın içinde hazırladım. Bu da hazır. Tarık kardeşime de bir uğrayalım. Bir arayalım bakalım.
Kabasını bitireyim. Hani onun işini hafifleteyim. En son şöyle bir sürsem bile yetiyor.
İşte bak şuna bak nasıl oldu ya. Elini sürsene ya.
Ona niye o kadar uğraştı? Üstüne karbon gelmeyecek mi?
Ama onun düzgün olması lazım ki kalıbı ne kadar düzgün bir şeyden alırsan çıkan modelde çıkan model bundan daha iyi çıkacak yani.
O kalıp kalıp. Hatasız hiç uğraşmıyor.
Tamam ya. Ben bunu hala bunun üstüne yapılacak diye aklımda kalmış.
Hayır, bu sadece bir model.
Bak bu da model. Biz modelle uğraşıyoruz.
Şu an aslında çıkacak üründen son halini görebileceğimiz kıvamda.
Evet. Ya bunu düzgün yapman lazım. Ya model işin temelinde bu var yani. Eğer bir şeyin kalıbını alacaksan modeli ne kadar düzgünse, ha mesela hardtop'ta düzgün değil mesela. Şimdi onu da bir tık üstte hani çamurla aldın, macununa girdin, fiber macunuyla girdin, dola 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 dola, o da hardtop da bu hale gelecek mesela. Ama onda aşamalar var yine bunda olduğu gibi. Hepinizin merakla beklediği, benim de merakla beklediğim Dediğim lipimizin modelini tamamladık. Şöyle tamamladık. E, modelin çok düzgün olması gerekiyor. O yüzden Doğan Ustam sağ olsun bütün onu cam gibi, mermer gibi parlattı ve Space Up Karbon'a Tarık kardeşlerimize verdik. Haftaya da alacağız, yerine takacağız, sizlerle de paylaşacağız. Dikkat et, kayma, uyarmadı deme. Hayırlı işler. Haber Üstad?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler.
Oo.
Sana pırıl pırıl bir lip getirdim ha.
Abi harika olmuş.
Söyle canım. Hı hı.
Harika.
Elini, pardon özür dilerim. Gerçekten insan elini alamıyor değil mi şöyle bir?
Güzel güzel, çok güzel.
Bundan da harika bir lip çıkar bence yani ha.
Evet evet kesinlikle abi. Buna zımpara yapmadın.
Yok. Bak aslanım şunu yaptık canım benim. Bunun bütün tırtığını kaldırdım, oturdum zımparaladım.
Harikasın abi. <laughs> Var ya çok uğraşmışsın abi ya.
Yo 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 öyle bir saat falan uğraştım. Şu köşelerini aldım. Bak şu yıldızlar takılmayacak şekilde.
Tamam. Tamam harika.
Ha yine kalıp kırılacak çıkacak, önemli değil. Ha özür dilerim, onu sen yapıştırır mısın ya?
Onu yapıştır abi. Hı hı, yapıştırırım ben abi.
Yani bir, birazcık daha sistem rahatladı, bu yüzeyde daha düzgün. Yoksa buydu eski hali. Ellerinizden öpüyor. Bana bir şey söyleyin, takvim söyleyin mesela.
Takvim.
İşlerinize göre. Bunu ne zaman görürüm ben?
Abi.
Sıkıştırmak anlamında değil ya, bunu ne zamana görürüm?
Yo yo.
Çarşambaya kadar sabredebilecek misin? Tabii ki bizim sökülür takılır bir hardtop'ımız var. Benzin depo kapağı da e, hardtop çıktıktan sonra kabriyo halinde araçta kalacak. Tabii o da bir yükseklik atıyor. Onunla ilgili farklı sürprizlerimiz var. Şimdi onun tasarımına başladık. Onun da çok güzel bir şekilde durması için çalışmalara başlıyoruz arkadaşlar. Şu bunun yerine koyalım. Şu depo kapağının altını halledelim bir. Bağlayalım. Depo kapağının çevresini, yükseltisini ayarlayalım diyorum. Ne diyorsun?
Tamam abi. Olur.
Burayı böyle bağlayacağız, kalacak mı yoksa burayı da böyle hilal gibi geleceğiz, bitireceğiz mi? Zaten şura, şuradan fazla yere gidemezsin.
Değil mi?
Nikelajlar var burada.
Tam bir ayarlayalım ki ama şey değil mi? Bu tarafa doğru duruyor. Bu tarafa doğru değil.
Yo, şu anda bu duruşu iyi. Yo değil, yamuk. Düşünüyorum. Şunun şöyle bir altını boşaltasım var biliyor musun şöyle? Yani şu takla koruma gibi. Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım abi.
Şimdi böyle çok kaba geldi. Bir inceltelim bakalım ne oluyor da toparlamaya başladı gibi. Oluyor oluyor. Tabii renk de çok büyük sıkıntı şu anda ya. Yani o renk bu bir bütün olmadığı için belki bak şuraya bir hareket çekebiliriz ustacığım. Yani saçma bir şey de çıkabilir. Ama biz her şeyi böyle yaptık değil mi Selçuk Usta?
Abi canım.
Oraya da böyle bir ışık gibi bir şey gibi bir şey olabilirse şuraları şimdi bir dalalım ustacığım.
Bu şekilde mi duruyor?
Şöyle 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 şöyle. Bakalım ne kadar saçmaladık. Sonunda göreceğiz. Saçma işler benden sorulur ya. Şuraya bak. Şuraya bak ustacığım.
Bakalım. Hemen bakalım.
Ne oldu?
Ne oldu abi? Jantı lastiği yukarıya kaldırmış gibi bir şey oldu. Orada hiçbir estetik bir şey yok.
Burada hilal var aslında bir tane.
Onu bunu biraz zor anlatırız biz millete.
Lisede de Hilal diye sevgilim vardı.
Daha değişik bir şey bulmamız lazım. Bu olmaz.
Beğenmedim.
Yok, hiç hoş değil abi.
Güzel ve keyifli bir haftayı daha bitirdik. Önümüzdeki hafta çok daha fazla içerikler paylaşacağız sizinle. Projemiz artık gün gün adım adım güzelleşmeye ve şekle gelmeye başlıyor. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.